Çalışmamızın kontrolüne bakıyoruz. Grafiklerimiz. Şimdi kişinin sonucunu kontrol ediyoruz. Kişimiz negatif. Mavi grafiklerimiz böyle yükselmiş. Yeşil grafikler hiç yükselmemiş. Eğer yeşil grafikler böyle yükselmiş olsaydı kişi pozitifti.
Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı aslında pandeminin başından itibaren sadece tanı kiti değil, aşı konusunda, ilaç konusunda hem proje destekleri vermiş hem de bizzat süreçlerin içinde bulunmuştur. Pandeminin başlangıcından itibaren tanı merkezlerinin çok hızlı bir şekilde kurulması ve ülkede tanı kapasitesinin artırılması noktasında önemli faaliyetlerde bulunmuştur. Bu tanı merkezlerinin kurulması, sarf malzemelerin temini, cihazların kurulması ve eğitim personelinin buralarda istihdam edilmesi noktasında önemli faaliyetleri olmuştur. Tanı merkezlerinden sonra hem tanı kiti projeleri desteklenmiş hem de Biyoteknoloji Enstitüsü bünyesinde yerli tanı kiti geliştirmesiyle ilgili çalışmalar yapılmıştır. TÜSEB olarak biz Ar-Ge faaliyetlerini tamamlamak üzere olduğumuz bir tanı kitimiz var ve piyasaya sürmeye hazır hale gelmiştir. Bu tanı kiti mevcut tanı kitlerine göre bazı avantajlara sahiptir. Öncelikle bir tanı kiti geliştirildiğinde bunun analiz süresi oldukça önemlidir. Analiz süresinin kısa olması hem kritik durumlarda hastaya çabuk cevap verebilme için hem de mevcut altyapıyla daha fazla tanı koyulabilmesi ve kapasitenin artırılması için oldukça önemlidir. Bunun dışında geliştirdiğimiz tanı kitinin diğer bir önemli avantajı bu tanı kitinin varyantlardan etkilenmiyor oluşudur. Özellikle yaptığımız moleküler dizaynın mutasyonlardan etkilenmeyen bir bölgede olması nedeniyle geliştirdiğimiz tanı kiti şu ana kadar görülen varyantlarda doğruluktan herhangi bir sapma olmadan pozitiflere pozitif, negatiflere negatif diyebilmiştir.
Bu da önemli bir avantajıdır. Ve son olarak tabii ki de bir kit geliştirildiğinde maliyetin düşük olması ülke için önemli bir fayda sağlayacaktır ki geliştirdiğimiz tanı kitinin maliyeti mevcutlara göre ciddi oranda düşmüştür. Her gün yüz binlerce hastaya tanı konulduğunu ve tanı kitlerinin kullanıldığını düşündüğümüzde ülkeye ciddi bir ekonomik fayda sağlaması bu anlamda beklenmektedir. Geliştirdiğimiz tanı kitinde doğruluk oranı oldukça yüksek, %98 %100 aralığında diyebiliriz. Bu doğruluğun bu kadar yüksek olmasının sebebi dediğim gibi mutasyonlardan çok fazla etkilenmeyen bir alan seçilmiş ve bu dizayn sayesinde şu ana kadar karşılaştığımız tüm varyantlara karşı tüm varyantların tanısında pozitifliği yakalayabilmiştir. Tabii ki de hastalığın tanısının doğru konulması, daha sonrasında hastanın tedavisi ve pandemi yönetimi açısından da oldukça önemli olacağı için yüksek doğrulukta olması ciddi bir avantajdır. Biyoinformatik analizler çerçevesinde de gelecek varyantlardan, yeni mutasyonlardan etkilenmemesi beklenmekte. Ama bunun dışında belli bir noktadan sonra hangi varyantın olduğu konusunda bir bilgi istendiğinde de bununla ilgili Ar-Ge çalışmalarımız devam etmekte. Yani bir hastanın sadece pozitif ya da negatif olması değil, pozitif olan hastanın hangi varyantla enfekte olduğunun bilinmesi noktasında da cevap verebilecek yeni varyasyonlar, yeni tanı kitlerimiz geliştirilmekte. Tanı kitin Ar-Ge çalışmaları tamamlandıktan sonra üretimine yönelik planlamalar da gerçekleştirilmiş ve böylelikle A'dan Z'ye üretim geliştirmeden üretime kadarki tüm aşamaları TÜSEB bünyesinde gerçekleştirilebilecektir. Hem ülkemizin ihtiyacını hem de belki çevre ülkelerde bu kiti gönderebilecek kapasitelerde üretmemiz mümkün. Tabii pandemi başladığından beri birçok yerli firma tanı kiti geliştirmiştir. Geliştirme çalışmaları da devam etmektedir. Bu çalışmaların tamamı aslında çok kıymetli ülkemiz için. Çünkü gelecek pandemilerde yeni enfeksiyon ajanlarının ortaya çıkmasında bir bilgi birikimi, deneyim hem kamu kurumlarında hem TÜSEB'de hem de bu firmalarımızda edinilmiştir. Bizim ayrıca TÜSEB olarak kurduğumuz bir altyapımız var. Bu altyapıda biyoteknolojik ilaçlar ve aşılara yönelik hem Ar-Ge merkezi olarak kullanılabilecek hem de eğitimler verilmesi planlanmakta. Bu eğitimler özellikle lisans mezunlarına, lisans öğrencilerine, yüksek lisans ve doktora öğrencilerimize yönelik ve ücretsiz olarak uzmanlar tarafından verilecek eğitimlerdir. Düşük pozitif olan örneklerde de pozitifliği yakaladığı, yani duyarlılığın oldukça yüksek olduğunu gördük ön çalışmalarımızda. Yani çok düşük virüs yüklerinde bile test pozitif olarak sonuç verebiliyor. Duyarlılığı oldukça yüksek.
Gelen sette ilk önce biz internal kontrolle bakıyoruz. İki tane kadar çalışmış.
Sonuçlar evet.
Yani şunların pozitifliği yüksek hocam.
Bayağı yüksek pozitif çıkmış.
Şu da geride başlıyor ama şu biraz daha yeni başlamış olabilir.
Evet, yükü oldukça düşük.
Ama şu üç tanesi pozitif.
Oldukça yüksek pozitifliği çıkmış.
Sağlık Bakanlığı bünyesindeki TÜSEB ekipleri tarafından geliştirilen yerli tanı kiti kullanıma hazır. Bu PCR testinin en büyük özelliği ise sonuç alma süresini yarı yarıya indiriyor olması ve varyantlardan etkilenmeden yüksek doğruluk oranıyla sonuç vermesi.